Burada. Ulan! Ulan bırak bacağımı, şimdi düşeceğiz. Ben şimdi gösteririm sana! Senin kemiklerini kıracağım lan!
Bırak Allah aşkına Osman, çocukla çocuk olma.
Ulan koyun gözlüğü, hiç merdiven çekilir mi adamın ayağının altından? Kemiklerim kırılacaktı. Sen bütün gece senin yüzünden uyku girmedi gözüme. Amcam ne zaman gelecek, amcam ne zaman gelecek? Ulan sıçtığım bok! Senin kemiklerini kırardım ama dua et amcana ha!
Beni amcama götürmeyecek. Üzülme. Seni de deden götürür.
Elbet aslan oğlum, elbette götürürüm.
Allah'a ısmarladık Zeynep.
Güle güle.
Beni bekleyeceksin değil mi?
Belli mi olur? Kısmet.
Gezmeye, eğlenmeye değil, okumaya gidiyorum. Okuyacağım. Bekleyeceksin beni değil mi?
Bekliyorlar seni. Ahmet! Ahmet! Güle güle Ahmet! Bekleyeceğim seni! Güle güle!
Baba hoş geldin oğlum.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Aslan gibisin babacığım.
Sen de öyle yaptın.
Bütün bu zahmetlere ne gerek vardı?
Zahmet mi olurmuş, oğlum gelmiş, en büyük bayram bugün. Ver onu bana. Bugün salı ben kullanacağım. Oğlumun şerefine, eski günlerdeki gibi.
Hoş geldin demeyecek misin Zeynep?
Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Heh, gel bakayım amcanla tokalaş.
Aha.
Ha. Hadi lan hadi. Hadi, ha şöyle.
Nasılsın bakayım? He?
Ver bakayım kızımı. Al, bu da 2 numara.
Aha.
<laughs> Gel bakayım oğlum. Heh. Aç çikolataları.
Al bakalım.
Ha şöyle.
Hoş geldin Ahmet.
Ağlama kız. Ağlama. Yabani kız. Ne alıyorsun lan? Hani amcam diye tutturuyordun. Sen gelinceye kadar hep amca amca diye tutturdular. Kafamızı şişirip durdular. Şimdi de kaçıyor keratalar.
Ondan sonra bir de baktık ki polisler baskın etti. Tabii birden ne yapacağımızı şaşırdık. Ama ben birden... Kim yiyecek bu kadar yemeği?
Oo, daha bu bir şey mi? Kaç gündür yemek pişiriyorlar.
<laughs> Masaya hangileri daha önce gelecek, nereye konacak, onu bile bir bir talim ettiler. <laughs> Hadi oturun artık da yemeğe başlayalım. Kız, gel buraya, gel!
Ha. Geliyorum.
Şehir yemeklerine pek benzemez tabii.
Ev yemeği gibi var mı? Kaç yıldır hasrettim. Eline sağlık. Pek güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bu senin abim oğlu. Ah.
Al ulan al. Ha?
Bu da Emine'nin.
Eline sağlık kızım. Pek güzel olmuş. Şimdi bu kahve sigarasız gitmez.
Sigaranı yeni ağızlığınla iç baba. Şu da tabakası.
Ne diye zahmete masrafa girdin oğlum?
Ne zahmeti baba. Sana layık bile değil.
Sağ ol. Hediyen çok makbule geçti, hiç yanımdan ayırmayacağım.
Bu senin gelin bacı.
Sağ ol abi.
Teşekkür edemez. Çam sakızı çoban armağanı. Bu da sana abi. Çalışıyor.
Hep böyle bir saatim olsun isterdim. Hiçbirimizi unutmamışsın.
Sizi unutmak mı? 8 yıldır hep bugünü bekledim. Öyle özlemişim ki hepinizi. Öyle özlemişim ki seni.
Ya ben? Ezberledim bütün mektuplarını.
Hediyeni sormadın.
Sen geldin ya, yeter.
Beğendin, her şeyin en güzelini almak isterdim sana.
Merak ettim, sana ne getirmiş? Bu kadar güzelini hiç görmemiştim. Sana da çok yakıştı. Şehirlilere döndün kız. Ama hiçbiri senin eline su dökemez.